Abi niye demiyorsunuz suzu niye
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Skyblock 4. bölümünü çekiyoruz. Yanımda Mehmet, Samet ve İpek var. Aynı kadro devam. Samet'le bana serverdan istemediğimiz halde, yani biz istemedik YouTuber'lığı ama YouTuber takı verdiler. Ve bu arada ben ismimi artık King olarak kullanıyorum.
Aynen öyle.
Fakezeviye ve King, bu iki hesabı kullanıyorum. Şimdi İpek'le Mehmet şey yapacak.
Nether var.
Netherite farmı. Samet'le ben de şey yapacağım.
Biz kaktüs.
Aha gitmiş.
Kakao farmı yapacağım.
Oba.
Mehmet.
Ben
Kadir abi ben eşyaları sen at bana.
Samet.
Evet.
şey yap.
Bir dakika. İpek.
Hı?
Niye yardım etmiyorsun çocuğa?
Bilmiyorum.
Şurası ada sınırı değil ama tamam.
Kadir abi sen yapmıyoruz mu?
Hı hı.
Tamam ben şu...
Yerine belirleyeceğim, sen duvarı çıkarsın.
Ha tamam.
Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Yani burayı yapmayacağız mı?
Bekle. Bu itemleri alma. Recep.
Yeter ya, fazla büyük yapmayalım.
Bence de ya.
Yani ben burada bekliyorum seni.
1, 2, 3, 6, 7, 8. 3, 6, 7, 8. <laughs> Matematik.
Şimdi katı nasıl çıkacağımı göster çıkayım ben.
Hayır şu şekilde çık işte.
Kendim.
Her tarafı doldurarak, tamam.
Tamam.
Al bakayım sen şunları. Abi ya. Üf.
Kadir abi baksana be.
Bir dakika, biri markete gidip kum alabilir mi?
Param yok.
Bende para var.
Ben şu an hiçbir şekilde komutları açamıyorum. Geçenki bölümde sıkıntılar olduğu için beyler sohbeti kapattım videoya girerken. Evet, kum al gel acı.
Kadir abi böyle değil mi?
Ne yap?
Bak bak.
Aha. Her dört kartta bir de ışıklar.
Tamam.
Kadir abi bana. Kadir abi bende para yok.
Abim para atamıyorum. Para atabiliyor olsam markete giderim. Biriniz markete gitsin o zaman. Biriniz markete gidin be.
Kadir abi her dört katta bir ışık taşı mı koyacağım?
Evet.
Dur.
Beşinci katı kır.
1, 2, 3, 4, 5.
Ha İpek gitmiş herhalde. İpek markete gitti.
Şu an 5. de. Ha. Oraları kıracağım değil mi?
Ben ayarlarım.
Tamam. Tamam.
İpek markete mi gitti?
Ne?
Şöyle değil mi?
Toprak değil, kum kum.
Abi TP de atamıyorum. TP de atamıyorum.
Toprak değil mi?
Kum kum.
Kum kum.
Ne kumu?
Bir de ruh kumu var mı?
Tamam Kadir abi anladım ben.
Bak normal kum, sonra ruh kumu var.
Bir dakika beyler, hemen videoya tekrar dönüyorum.
Kadir abi ruh kumu var mı?
Bir şey halledip geleceğim. Evet arkadaşlar, serverda bir sıkıntı oldu.
Al sakla.
Benim çağrı attı. O yüzden tekrar geldik.
Heh, tamam ölmedim.
Sınırları var. Ay,
2 4 6. Beyler biyomunu değiştirivereyim mi adanın ya?
Olur.
Biyom sana.
Olur valla.
Herkes oha 100 dolar istiyor. Kazık. Biri bana parası.
Ben değiştiririm. Nasıl değiştireceğiz?
Abim adanın kurucusu benim. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Oğlum 1K 2K atın demedim lan. 100 TL sadece 100. 1K değil bak. 1K'nın onda biri.
Bende o kadar para yok.
Bak. Herkes bir spamına gelsin bayım be. Ya gelmesin gelmesin tamam. Yağmur durdu. Yoksa GG'yiz abi. Video donup duruyor yağmurda.
Anladım.
2 5 8 3 daha kaç yapar? 11, 12, 13, 14, 15. 15'in. Evet 15'in yarısı kaçtır abim? 7.5'tur. 8.ye koyarsak chest'e.
Kadir abi, sen şu an neredesin?
Kaktüs var mı orada ya?
Hı.
Çok güzel. Ne oldu?
Marketteysen ruh kumu alacaksın.
Marketteysen ruh kumu aldırtacaktım diyor. Param çok ya benim.
Evet.
Bizde para ne gelir?
Söyleyeyim mi? 13 lira.
What?
100 lira, 100 TL attın kızım. 100 M atmadın, 100K atmadın ki hiç. 100 lira attın zaten. Samet hadi şurayı.
Atacaktım sonra sen öyle deyince atmadım işte.
Samet hadi şurayı kırıver ya. Yanlış oldu. Seni de yoruyor Samet'im. Serverda çalışan bir sen varsın Samet'im.
Para.
Fire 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 the fight. Ya bu videoda troll olmadı. Başına koyacak video yok.
Oh.
Var Kadir abi. Sen videoya başlarken çok bağırdı ya.
Ne var? Ne zaman lan?
Bak izlersin sonra.
Ben troll bulurum. Sorun yok. Şimdi demir lazım. İpek abla. Dur kafalar satayım biraz.
Ruh kumu bitti.
Abi bu nasıl bir ruh kumu yerleştirme stilidir? Allah'ın adına diyorum ya. Bu nedir? Bu nedir? Bu nedir? Lan onlar anladım. Tamam içi döşerken de oha bu nedir yani?
Lan!
Samet aga boş ver gel ya.
Ben markete gider.
Ben kakaoyu saçıp geliyorum hemen. Samet sen ne yapıyorsun kanka? O kumların üzerine şey koy sen.